Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Samsun yolculuğu videosu başlatıyorum.
Evet arkadaşlar.
İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz çok şükür. Kahvaltımızı yaptık. Evi toparladım. Bulaşığı makine doldurdum, çalıştırdım. Her yer böyle derli toplu evi bırakıyoruz. Yola çıkıyoruz. Saat bire on var. Akşam muhtemelen altı buçuk gibi falan Yakakent'e düşmüş oluruz.
Anne baba gündüz mü açacağız dedi.
Ee, hayırlısıyla gitmek nasip olsun inşallah. Sağ salim gidip dönmek nasip olsun. Yolumuz açık olsun o zaman. Yolda görüşürüz bakalım. Azra Hanım da hazırlanamadı. Suyu kalmış. Valizler hazır burada.
Giderken insan zor hazırlanıyor.
Rızacığım bagajı boşalttı. Bagaj dolu olduğu için. Durucuğum bakayım montuna, dün gösterememiştik. Parlak parlak parlıyorsun. Kız trafik ışıkları gibisin gerçekten. Koydum burada bak.
Reflektörlü.
Senin şarj aletin orada.
Reflektörlü mü?
Neyi?
Reflektörlü mü diyorum? Parlıyor diyorsun ya.
Ha aynen, <laughs> baksana. Gece daha çok parlar. <laughs> Azoş güzel oldu ne? Hep krem montu giy- giyiyor. Dedim ki bugün kırmızıyı giyiyorsun. Değişiklik olsun. Aynen bak kırmızı da yakıştı. Efendim? Kızları yerleştirdim nihayet. Yastık mastık. Vallahi var ya Antalya'ya gidiyor sandılar herhalde onlar. Neyse yatarlar yine. beş altı saatlik işte yolumuz var. Ay kuş nasıl pisletmiş. Daha dün yıkadı bunu biliyor musunuz? Her gün araba yıkıyor bu. Saat tam biri beş geçiyor. Hayırlısıyla çıktık inşallah. Yolumuz açık olsun bakalım. Çarşıda iki dakika bir yere uğrayacağız. Ondan sonra yola devam. Güle güle Zonguldak. Salı günü görüşürüz. Pazartesi günü. Aynen pazartesi görüşürüz. Buradan bir şeyler alacağım. Kızlar poğaça istedi. Bir de e, şeye uğradım. Neydi o? Şirinler miydi neydi? Çocuk dükkanından alacağım vardı. Şimdi gidiyorum koştur koştur. Benimkiler şurada bir yerde bekliyor. Ay hava da bir güzel. Yenice'ye geldik bugün. Pazarı varmış. Ne bugün? Cumartesi. Demek ki bizle aynı pazarı. Buraya kuruluyormuş bak.
Aynen aşağıda.
Yenicelilere selam olsun. Hemşerilerim sayılır. Ben de biliyorsunuz Yenice Yamaç köyündenim. Karabüklülere, Yenicelilere. Öyle. Mola vermeyeceğiz de Safranbolu'da veririz Rıza.
Evet.
Oraya kadar mola vermeden gidelim. Pazar kalabalık mı?
Evet, zaten bir şey kalmadı.
Bizimki kadar değil bak.
Yok yok. Ufak yer burası.
Aynen. Ama Yenice'nin de şehir merkezi güzel içi ha.
İçerisi evet. Terası var. Şeker kanyonu var.
Güzel aynen.
Güzel yerleri var. Ihlamur terası da var. Evet.
Ihlamur Teras'a bir kere gidebildik.
Evet, orada bungalov evler de var.
Ondan sonra gidemedik bir daha.
Kalmalı bungalov evler de var.
Aynen.
Orası güzel ya. Oraya çok dışarıdan gelen varmış. Güzel yer. Zaten Yenice şeymiş. E, ormanlar bakımından dünyada sayılı ormanları varmış.
Hı.
Çok zengin.
İyi yani, güzel. Hep ormanlık, yeşil.
Şimdi de Safranbolu'ya geldik arkadaşlar. İçine girelim dedik. Böyle hediyelik yine lokum falan bir şeyler bakalım. Orada güzel lokumcular oluyor biliyorsunuz.
Efendim.
Hepimiz ineceğiz aşkım. İneriz yani beraber. Oradan bir şeyler bakacağız. Sonra bir e, benzinliğe uğrarız. Oradan bir kahve alırız. Oradan yola devam. Yani havalar da güzel. Bu taraflar da güzel. Bizim orası da güzeldi. Yani şansımıza.
Güzel bu ara.
Zaten bu ara yağmur falan yok da.
Bu hafta hep öyle geçti. Geçen hafta yani.
Evet.
Dünya mirası Safranbolu.
Aynen.
Durağı bile tarihi baksana.
Şu safran tat da güzel demişlerdi aslında.
Ne?
Safran tat lokum.
Ne diyorsun?
Burada da ne var?
Yok mu ya?
Aynı. Neyse o göbeğe bakarız ya içine. Orada da var.
Şeyleri fark ettin mi? Şeyler hepsi aynı herif.
Ahşap yapmışlar mı?
Hep aynı ama. Bak bütün şeylerin şeyleri aynı.
Hmm, evet.
Ahşap ve yazı şekilleri aynı.
Bir manav. Bir manav. Soykök Yapı Market. Güzel olmuş ama şey.
Ee, şey yapmışlar.
Lambirinin üstüne gibi değil mi?
Bir tek tip yapmışlar. Güzel olmuş bak.
Aynen.
Boyalar da öyle bak.
Ne tarihi Safranbolu simitçisi diyor.
Bina baksana. Bunlar böyle değildi. He?
Tarihi Safranbolu simitçisi.
Dursak da nerede duracağız? Nasıl gidiyorsun?
Yok o biz içeri gireceğiz de.
Ne yapmışlar biliyor musun?
Çorba diyarı.
Ya, tek tip yapmışlar. Boya olarak da şey olarak da güzel olmuş ya.
Çok güzel aynen.
Göze güzel gözüküyor.
En son ne zaman? Bayağı oldu yine gelmeyeli.
Buraya gelmiyor oldu evet.
Şeyden dönerken geldik ya. Girmedik ama içine.
Hmm.
Yine Samsun'dan dönerken.
Evet, Rabia abladan.
İçine girmedik.
Sadece şey ettik, Safran Parkı. İçeri girdik ha.
Kalabalık bak hafta sonu ya ondan herhalde.
Evet, millet terasa merasa geliyor. Burada teras var. Burada da cam teras vardır. Burada çok güzel bir şey keşfettim ben.
Aynen.
Tam
Şöyle lokumlarımızı falan aldık. Yola devam arkadaşlar. Kastamonu'ya geldik. Samsun tabelası da göründü. Saat kaç Rıza?
üç, dört buçuk.
Dört buçuk yapmışız saati. Ama artık iyice kahvesizlik vurdu bana. İlk gördüğün yerde duruyorsun.
Dururuz. Ne demek?
Aynen, Safranbolu'dan sonra almadık kahve. Dedik hadi Kastamonu'da alırız.
Saat daha altı buçuk olmadı. Havaya bakın arkadaşlar. Sanki böyle on bir on iki olmuş gibi. Buraya erken akşam oldu.
Gece.
<laughs> Bir on dakikamız mı kaldı?
Yani fazla bir şey kalmadı.
Sanırım bir on dakikalık yolumuz kaldı. Yakakent'e yaklaştık çünkü. Geldik hayırlısıyla. beş saatte mi geldik Rıza?
Bak şu karşıda ışıklar var.
Tam beş saatte geldik herhalde değil mi?
Ha, beş saatte gelir.
Aynen. Bir buçuğu bulmuştu.
Yok beş saat değil ya. Yarım saatte Safranbolu oyalan.
He.
Dört buçuk saatte.
Yani iyi geldik yine.
Ya.
Ama havaya baksanıza diyorum ya gece yarısı olmuş gibi aynı. Halbuki erken daha.
Bak karşıda ışık, ışıklar var ya, orası ki yok.
Işıklara gelince içeri gireceğiz işte.
Ama yok yok, karşıda bak ışıklar var bayağı.
Bakarız aynen.
Yerleşim yeri yok yok.
Yol ayrımından içeri girecektik.
Onu biliyorum.
Evet geldik, şöyle içeri gireceğiz. Yakakent'e geldik. Rıza'yı şurada beklemiştik bizi almaya geldiğinde.
Evet.
<laughs> Tam burada. Geliverdik Duru bak. Hatırladın mı burayı Duru?
Benim, benim burada bekliyordunuz.
Babanı burada beklediydin. Bayağı beklediydik burada. Saatlerimiz on ikiye geliyor arkadaşlar. Vallahi Yakakent'e geldikten sonra hiç video çekmedim. Ee, direkt altı buçukta geldik zaten. Tam altı buçukta buradaydık. Limana gittik. Liman restoranda güzel yemeğimizi yedik. İşte ızgaralar, balıklar, salatalar, çorbalar çok güzel soframızdı. Ee, Akın abi hazırlatmış hepsini sağ olsun. Orada güzel, keyifli bir akşam yemeği yedik. Çaylarımızı içtik şömine başında. Böyle çok güzel odun ateşinde. Ee, orası böyle sıcak bir ortamdı. Yarın akşam da gideceğiz hatta oraya. Orada oturduk. Tam bir aile yeriydi yani, öyle söyleyeyim. Sonra eve geldik. Üstümüzü başımızı değiştirdik. Ee, tekrar bir çay demledik. Çayımızı içtik. Çerezler, tatlılar, meyveler. Böyle sohbet, muhabbet gerçekten çok keyifliydi. Artık yatma vakti. Şimdi normalde Rabia ablalar Almanya'da yaşıyorlar. Yazın gelmiştim biliyorsunuz. Onların e, sahil tarafındaki evlerinde kalmıştık. Ama bu daireler onların kışlık binası. Yine aynı e, mahallenin bir arka sokağında. Bunlar kışlık daireleri böyle. İki tane daire yan yana. Biz şimdi onların komşusu olduk. Yan dairedeyiz. Onlar da bizim hemen yan tarafımızda. Böyle komşuculuk oynuyoruz. Bunlar iki artı sıfır diye geçiyor sanırım bu daire. İki oda, bir salon, böyle mutfak beraber. Çok güzel. A'dan Z'ye her şeyimizi düşünmüş, her şeyimizi hazırlamış. Allah razı olsun gerçekten diyorum ya, çok kıymetli insanlar. Eşi de kendisi de yani e, buradaki arkadaşları, çevreleri de o şekilde. Yazın zaten ben çoğuyla tanışma fırsatım olmuştu. E, güzeldi yani. Çok güzel dostlar kazanmış olduk, öyle söyleyeyim. E, yazın onlar gelecekler bize ama kışın böyle hani bir buluşma planımız yoktu bizim tekrardan. Ama onlar davet edince böyle sağ olsunlar geldik. İki günlük geldik buralara. İyi oldu, öyle söyleyeyim.
Söyle anneciğim, unutmadan söyle. Sonradan unutuyorum ben diyeceklerimi.
Bu arada arkadaşlar sizi çok seviyorum. Onu söyleyecektim.
Duru ne der başka? Sizi çok <laughs> sevdiğini söyleyecekmiş. Böyle yani evimize geldik diyelim şimdilik. İki günlük evimiz burası. Çok güzel. Bu daire de çok güzel. Rabia ablanın öbür kendi yan tarafta çok güzel. Yazlığını zaten yazın videoyu izleyenler görmüştü. Ee, orası böyle sahile bakıyor. Yarın sahil tarafına güzel kahvaltı yaparız diye konuştuk. Artık dinleniriz. Ben bir ağrı kesici aldım. Başım çok ağrıdı. Ee, bize bir paket yapmış Rabia abla. Onları paylaşayım sizlerle. Ben ona getirdiklerimi verdim. Orada açtık. Hepsini çok beğendi. Güzel günlerde kullansın. Şimdi ben de onun bana getirdiklerine bakacağım. Şöyle bir çikolata paketi var.
Alman çikolataları.
Alman çikolataları, evet. Duru'nun, Azra'nın.
Bakın bunlar benim antişe, bunlar benim sevdiğim şekerleri.
Bu şekerleri yazın çok sevmişti. Rabia abla unutmamış. Duru bunları seviyor diye onlardan koymuş.
Şöyle.
Şöyle bakın. Bunları zaten aranızda bir sürü Almanya'da yaşayan arkadaş vardır.
Anne cupcake koymak için böyle şeyler de koymuş.
Şöyle bakın.
Nutella.
Şunlar. Bakın bunları bilirsiniz. Biz bunları çok severiz. Halam da getiriyordu bize Almanya'dan. Bu şekerler en sevdiklerimizden.
Ben alalım anne.
Bir de o çikolata da güzel oluyor. Aynen. Bakayım. Bu da böyle bir yine fındık kreması.
Onu da böyle göstereyim.
Kesesine bereket gerçekten. Hatta buraya da hazırlamış böyle bize. Bakın. Burada da bir şeyler var.
Ay şimdi bir tane daha bir şey var.
O da yine böyle şey gibi. Şunlardan gibi. Böyle. Rabia ablacığım çok düşüncelidir. Allah onun da karşısına böyle kendisi gibi insanlar çıkarsın gerçekten. Çok tatlıdır. Bana şunu söylüyordu. Şundan getireceğim sana diye. O bunu çok seviyormuş. yüzde altmış kakaolu. Bunlar zaten hep sizin yine bildikleriniz. Böyle. Ha bak benimkinden de var. Aa, bak bunu görmemiştim. Bak yine unutmamış ya. Vallahi var ya. Orada bakmamıştım paketin içine.
Aa anne ben ondan Anne ben ondan çok seviyorum.
Bunu unutmamış. Bunu seviyorum diye.
Böyle ekmeği suyu.
Evet, ben bir de şunları çok seviyorum bak. Buraya unutmamış koymuş. Görüyor musunuz?
Ben bundan seviyorum.
Ben şunu.
Unutmamış anne, koymuş.
Evet. Unutur mu? Rabia abla hiçbir şeyi unutmaz. Şunları ben çok severim. Daha bitmedi. Burada da bir şeyler var. Hemen onları da beraber açalım. Şimdi kamerayı ayarladım. Bunları da beraber açalım. Biz Rabia ablayla baktık. Bakar mısınız masama ne almış? Diyorum ya bir şeyi unutmuyor diye. Gerçekten çok detaycı. <laughs> Öyle bir kadın. Şöyle.
Şöyle alayım poşeti. Bunu yemek masama almış. Bakar mısınız? O kadar güzel ki. Masama koyduğumda da çekerim. Hemen bunun yanına şöyle bir mumluk almış. Onu da göstereyim. Bunu da yine masana koyarsın diye. Şöyle. Bakın. Daha sonra burada ne var? Ha, burada da yedek mum var tekrar. İki tane mum böyle. Ledli mum bu arada bunlar. Işıklı. Yine burada da mum çıktı. Sonra burada sarılı bir paket. Bunu gösterdi. Kendine de almış çünkü. Bana da almış. Ay bir de güzel sarmış ki onları. Şöyle bir kupa almış. Çok güzel. Porselen bir kupa. Hem kendine hem bana, ikimize. Daha sonra burada Solingen bıçaklarımız var. Kaç tane? altı tane böyle siyah Solingen bıçağı. Benim Solingen bıçağı kullan-, kullandığımı da biliyor. Bir de aramızda da konuşmuştuk biz bunu zaten. Almanya'nın meşhurdur biliyorsunuz. Ben başka bıçak kullanamıyorum yani kesinlikle. Sonra şunları almış bir de o bana. Böyle bu markanın. Bunlar da Elif çok güzel, ben memnunum dedi. Dört tane de bu bıçaktan getirmiş. Şurada ne var? Yine burada da bir tane bir bıçak var. Şöyle bir tırtıklı bıçak. Bir de böyle yine çiçek var canlar. Aksesuar çok seviyor. Yine böyle beyaz bir vazoda şöyle hemen çıkartıp göstereyim de. Şöyle bakın. Görünüyor mu? İçinde de yine böyle çiçeği var. Bu da yine çok tatlı. Böyle.
Düşünmesi yeter diyorum ya. Gönüller bir olsun ama Rabia abla detaycıdır. Sever böyle şeyleri. Çok da zevklidir. Kesesine bereket. Rabbim kese dibi göstermesin. Hediyelerim bunlar. Ee, bizimkileri de verdik zaten o tarafa geçtiğimizde. Hemen yan dairemizdeler onlar da. Biz buradayız. Onlar yan dairede dediğim gibi. Evet, Rabia ablanın hediyelerini beraber açtık arkadaşlar. Ee, ben de ona böyle işte hem torununa hem kendisine hem böyle yemek masasına bir şeyler almıştım. O da onları çok beğendi. Güzel günlerde kullansın inşallah. Biz de orada onunkileri açtık yani, öyle söyleyeyim. Yani yarım elma gönül alma tabii ki. E, hediyeleşmek güzel. Yani ben almayı da severim, vermeyi de severim. E, bir şey düşünülüp alınmışsa, yani senin sevdiğin bir şey hatırlayıp alınmışsa daha çok hoşuna gidiyor. O da bizim yazın sevdiğimiz bütün şekerleri, çikolataları hepsinden getirmiş, koymuş. Vallahi eksik olmasın, Allah razı olsun tekrardan. E, bize zaten e, böyle misafirperverlik, yani böyle bir şey yok. Diyorum ya, Rabia ablayı yaşamanız lazım. Anlatmakla ben onu kelimelere sığdıramam. Artık aile gibi olduk. Onlar da öyle söylüyor. Biz sizi artık misafir olarak görmüyoruz. Siz ailedensiniz. Bu evin insanısınız. Yani eşi de öyle söylüyor, kendisi de öyle söylüyor. Ee, bakalım yine e, kavuşacağız. Onlar zaten sık sık Türkiye'ye geliyorlar. Ee, Haziran'da yine gelecekler, Ağustos'ta gelecekler. Artık hangi seferinde bize gelirler bilmiyorum. Onu konuşuruz zaten kendi aramızda. Biz de onları güzel misafir edeceğiz. Ee, sık sık görüşürüz bundan sonra. Hayatımızda hep var olacak insanlar. Rabbim bozmasın, ağzımızın tadını bozmasın diyelim. Böyle yarın dediğim gibi yine beraber kahvaltıya gideceğiz. Akşamında yine limana gideceğiz.
Anne, anne yağlı tavukı nerede yiyeceğiz?
Yarın sahilde, yazın o hani sahilde yapıyorduk ya, oraya gideceğiz. Biz zaten Yakakent'i çok sevmiştik. Buranın insanları da çok sıcak. Yakakent de çok güzel. Ee, yani Sinop'tan geçtikten sonra zaten biz hiç burayı bilmiyorduk mesela. Yakakent diye bir yer bilmiyorduk. Rabia abla sayesinde tanıdık. Diyorum ya, dört senedir görüşüyoruz. Birbirimizi artık e, çok sevdik. Yüz yüze gelince daha çok sevdik falan. Allah ağzımızın tadını bozmasın diyelim. Bu videoyu artık kapatayım. Yarın yeni bir video başlatırım zaten. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Kısmetse görüşürüz bakalım.